Kanalıma tekrardan Kalimera arkadaşlar. Bence deniz ürünlerinden çok herkes burada döner yiyor. Dolu dolu yani. Dolu dolu. Ekmek kapanmıyor.
Şu ana kadar yediğimiz en iyisi.
Yunanistan'da yediğimiz diğer dönerlere göre çok çok iyi. Yani fiyatını %100 hak eden bir yer kesinlikle. Yürümesi çok keyifli bir cadde. Çok güzel. Yanında da çay olsa çok güzel gider dedim.
Lokmalarımı sayıyorum zaten.
Lokmalarını sayıyorum. Evet bak 1, 2, 3. Ya adını bile değiştirmeye tenezzül etmemişler. Sonuna ladesi, lakisi yapıştırıyorlar. Kesin seninki daha güzel. Her zaman senin söylediğin şeyler daha güzel oluyor.
Klasik söylüyorum.
Neden?
Amca şeye benziyor diyecektim. Neydi o?
Fedon mu?
Ha.
Kalimera. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan Kalimera arkadaşlar. Başlıktan da okuduğunuz ve dalga seslerinden de duyduğunuz gibi Neredeyiz? Yunanistan'dayız. Kavala tarafındayız. Bizim buraya ilk defa aslında deniz tatili için gelişimiz. Çok fazla burayla alakalı video izledik. Biz de kendimiz gelip görmek istedik. Gerçekten bayıldık. Çok güzel bir yer. Özellikle denizi çok güzel. Taşsız, dalgasız, dümdüz böyle havuzda yüzüyormuşsunuz gibi. Gerçekten çok güzel bir yer. Eğer siz de Yunanistan'da tatil yapma düşüncesindeyseniz ve otel arayışındaysanız veya bir otel bulduysanız ama mekanlardan emin değilseniz veya tam bir rotanız yoksa bu video tam size göre. O zaman şimdiden iyi seyirler.
Şu amca şeye benziyor diyecektim. Neydi o?
Fedon mu?
Ha. <laughs>
Kalimera. Evet arkadaşlar, yemek yemek için dışarıya çıktık. Böyle hep yazlık yerlerde bir cadde olur ya, böyle takıcılar, dondurmacılar, öyle bir yer bulduk. Bu tarafa gelirseniz eğer bu caddeyi muhakkak turlamanız gerekiyor. Gerçekten çok güzel, çok keyifli bir yer. Yürümesi çok keyifli bir cadde. Böyle sağlı sollu bir sürü mekan var. Çeşit çeşit yiyecekler, güzel güzel takılar, incikler, boncuklar bulabilirsiniz. Bugün Türk kahvesi içtim. Menüde Greek coffee yazıyordu. Değil. Değil yani, kusura bakmayın, onun adı Türk kahvesi yani. Bizim Mehmet Efendi'nin bundan haberi var mı acaba? Almışsınız adamın kahvesini, koymuşsunuz menüye.
Bir parmağımla ittireyim mi?
Niye böyle yamuk koydun? İttir. Düşecek yoksa.
Karamel ben hafif kahveli karamel mi?
Değişik bir karamel ama güzel. Kesin seninki daha güzel. Her zaman senin söylediğin şeyler daha güzel oluyor.
Klasik söylüyorum.
Neden?
<laughs> Karamelin nesi klasik Allah aşkına?
Bu da klasik. Karamelli çilek yani.
Karamel seven var, sevmeyen var.
Her zaman eşinizin söylediği yemek daha lezzetli geliyor arkadaşlar ya. Neden böyle? Ama güzel yine de. Bakalım çileği nasıl? Mekan şurası. Dondurmayı aldıktan sonra böyle mekanın böyle oturma yeri var. Böyle ağaçların altında. Mekana ait böyle çok tatlı direkt ağaçların altında yerler var. Burada oturup yiyeceğiz dondurmamızı.
Kavala'ya geldik. Kavala'da şimdi şöyle çok güzel denize karşı bir yerde oturduk ve ben Türk kahvesi içeceğim. Buraya ikinci gelişimiz Kavala'ya. Bir önceki gelişimizde hava çok soğuktu. O yüzden tam buranın tadını çıkartamamıştık ama şu an bu yaz havasında gerçekten çok daha iyi hissettiriyor. Bu arada çok fazla Türk de var etrafta. Yani zaten Bodrum pahalı diye diye herhalde biz bütün Türkleri Yunanistan'a gelmesini sağladık galiba. Şu kahvem geldi. Her yer nazar boncuğu ya. Kışın geldiğimizde daha kasvetli duruyordu burası. Şu an çok tatlı.
How much? Totally?
Should come out to about €8.50.
Yeah, we will get cash.
Ta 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 tam. Kavala'ya geldiysek ne yemeden dönmeyiz arkadaşlar? Bogatsa. Yine klasiğinden söyledim ben. Son porsiyonda hatta sonuncuyu ben aldım. O yüzden kalmadığı için bir de peynirli aldık. Onu tabii ki de ben yemeyeceğim. Onu Alican yiyecek. Yanında da süt ve çay. Geçen geldiğimizde gerçekten bayılmıştık. Özellikle buradakine. Buranın en meşhur yiyeceklerinden biri. Aslında bildiğiniz bizim böreklere benziyor. Ama içi kremalı, üstünde tarçın ve şeker var. Yani ağır gözükebilir ama tadı çok güzel ve çok hafif. Hiç yormuyor. Yanında da herkes böyle sütle içiyor. Ama biz çay da istedik. Biraz daha bizim Türk damak tadına uygun olsun diye. Peynirlisi de çok güzel gözüküyor bu arada. Peynirlisini de denedin sen. Nasıldı? Güzel miydi?
Güzel.
Evet, o da çok hafif duruyor. Çok güzel ya arkadaşlar gerçekten, yani börek gibi değil de bir tatlı gibi düşünün bunu. Bir öğün gibi düşünün. Gerçekten hem doyurucu hem çok keyifli. Muhakkak deneyin. Yani zaten buradaki herkes buranın müdavimi olmuş durumda. Erkenden de bitiyor börekleri. O yüzden gelirseniz buraya, Kavala'ya yolunuz düşerse, Bogatsa yemek istiyorsanız da erken saatlerde gelin. Sona kalmayın.
Şapkam pazardan, Allah korusun nazardan. Evet arkadaşlar, biz şimdi tekrar Iraklitsa'ya geldik. Şu an olduğumuz yere dün de gelmiştik. Meydan gibi bir yer düşünün. Yani bir sürü böyle mekanlar var. Gelip yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz bir sürü yerler var. Zaten dün çekmiştim. Oraya geldik tekrar. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Ay çok güzel yerler ya. İnşallah gerçekten böyle gelmek isteyen kim varsa herkese nasip olsun, gelsin buralara. Burada bir Defacto var arkadaşlar. Hatta Defacto mağazası var falan zannetmiştik. Bir geldik, mekanın adı Defacto'ymuş. Dün de gelmiştik ama bazı yapamadığımız ve yiyemediğimiz şeyler vardı. Bugün onları deneyeceğiz. Biz şimdi ne yiyeceğiz aşkım?
Döner.
Buranın da döneri meşhur arkadaşlar. Yani Yunanistan'a gelip döner yemeden sakın dönmeyin. Kim ne derse desin. Bence deniz ürünlerinden çok herkes burada döner yiyor. Arkadaşlar bilmiyorum görebiliyor musunuz şu manzarayı? Yani ama hani gerçekten bakıyorum, çekiyorum, videoda daha farklı çıkıyor. Yani gerçekte daha güzel. Yani gözümün gördüğünü görebilseniz mest olursunuz yani. Gerçekten harika. Evet arkadaşlar, dönerlerimiz geldi. Yani gyroslarımız geldi. Ben normal klasik olandan söyledim. Alican da daha büyük, daha aç olduğu için daha büyük bir şey söyledi.
Evet, ekmek şeklinde bu. Bizim gobit ekmeğine benziyor.
Şununla şunun arasında 1,5 lira falan bir fark var. Yanında da iki tane içecekle birlikte toplamda 13,90 oluyor arkadaşlar. Şöyle fişi de size göstereyim. Bakın dolu dolu yani. Dolu dolu, ekmek kapanmıyor. Bak içinde soğan var, patates kızartması var, caciki var. Hardal var galiba azıcık ama onu tam anlayamadım. Üstteydi. Patates kızartması falan zaten dolu yani. Hani bu gobit ekmeği gibi bir ekmeği koyuyorlar. Bu normal klasiğini ama kapanmıyor yani. Nasıl yiyeceğimi düşünüyorum şu an.
Evet.
Porsiyonları çok büyük ya.
Evet.
Bayağı büyük yani, dolu dolu.
Şöyle.
Oo, patateslere bak.
Şu ana kadar yediğimiz en iyisi. O Selanik'tekinden de güzel.
Hadi ya, o kadar.
O meşhur olana gitmiştik ya.
Yani o Selanik'teki en meşhur olan dönerciden daha mı güzel bu?
Ondan daha güzel. Ben sana söyleyeyim.
Ben kolay kolay sevmiyorum ama şimdi ben de deneyeceğim.
Patatesler zaten efsane.
Bayağı iyi. Bu kadar iyi beklemiyordum yani. Sadece yemesi zor. Ama tadı Yunanistan'da yediğimiz diğer dönerlere göre çok çok iyi. Yani fiyatını %100 hak eden bir yer kesinlikle. Gelirseniz muhakkak gelin deneyin burada. Arkadaşlar çok üzgünüm. Çok üzgünüm çünkü bu döner İstanbul'da yok, hiçbir yerde yok ve bunu uzun bir süre belki yiyemeyeceğim. Belki değil, yiyemeyeceğim zaten. Mekanın adını aşağı koyacağım ama yani Yunancası olduğu için onu nasıl yapacağım bilmiyorum. İngilizcesi yok çünkü yazmıyor. Konumda da yazmıyor. Yine bulabilirsem İngilizce şekilde yazarım alt tarafa mekanın adını ama zaten bu geleceğiniz bölgede muhtemelen geldiğiniz zaman direkt bulacaksınızdır. Çünkü benim gözüme çarpan başka öyle bir dönerci olmadığı için siz de geldiğinizde zaten o kalabalıktan ve döner kokularından burası olduğunu anlayacaksınızdır arkadaşlar. Bakın mekanın menüsünü de koyuyorum buraya. Yani şu anki fiyatları bu şekilde ama tabii sonra ne olur bilmiyorum ama muhtemelen çok artmaz. Bize göre artacaktır muhtemelen ama buraya göre böyle. Evet arkadaşlar, dönerimizi yedik. Dönerimizi yedikten sonra da birazcık soluklanalım dedik. Döner yediğimiz yerin çok yakınında Mellow diye bir yere oturduk. Burada hem yemekler var hem içecekler var. Biz iki tane frappe aldık. Selanik'te içtiğimde hiç beğenmemiştim. Bakalım şimdi nasıl? Selanik'te içtiğimiz sadeydi. İçine süt koydurmamıştık. Tadı çok ağırdı. O yüzden içememiştim. O videomu izleyenler görmüştür, hatırlayacaktır. Sütlü ve biraz daha şekerli galiba. Şimdi bakıyorum. Çok güzel. Çok hafif. Zaten burada herkes frappe içiyor arkadaşlar. Biz geçen içtiğimizde beğenmediğimiz için o yüzden hiç yanaşmadık aslında. Ama bu şekilde olunca çok daha güzelmiş. Daha bizim damak tadımıza daha uygun oluyor. Fiyatı da 3 euro. Ayrıca yanında su da getiriyorlar. Yani bu da ücretsiz oluyor. Normalde suya bile para alıyorlar biliyorsunuz. Keyifli. Akşamın tadını çıkartmaya devam ediyoruz. Bakın De facto. Mekanlar çok tatlı ya. Bir sürü böyle farklı farklı mekan var. Direkt zaten denizin dibi. Zaten plaj da var. Gece bile denize girenler oldu. Yani bir tarafında bir sürü mekan var. Bir tarafında da böyle boydan boya plajı var.
Evet, şimdi de çok tatlı başka bir mekana daha oturduk arkadaşlar. Burada da lokma yiyeceğiz. Dün burada dondurma yemiştik. Lokmasını yiyememiştik. Şimdi burada lokma deneyeceğiz. Yani lokmamızı da almışlar. Adına da lokma test diyorlar. Lokma test mi, lokma test mi öyle bir şey diyorlar. Her şeyimizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bari lokmamızı almayın yani. Ya adını bile değiştirmeye tenezzül etmemişler. Sonuna ladesi, lakisi yapıştırıyorlar. Böyle onlar bulmuş gibi pazarlıyorlar, satıyorlar yani. Tadına bakacağız şimdi tabii ki de. Ne kadar kızsak etsek de onlar işin şakası tabii. Bu arada böyle 1,5-2 litreden fazla da böyle bir su şişesi getiriyorlar. Yani su da ikram oluyor burada. Burada zaten birçok yerde böyle suyu bedava veriyorlar. O da güzel oluyor. Yani düşünsenize mesela lokma yiyorsunuz, içiniz yanıyor. Şimdi normalde bizim Türk mantığı <laughs> nasıl olur? Hani su asla ikram olmaması gerekiyor ki herkes susasın, herkes su sipariş etsin. Oradan tabii biz para kazanalım ama burada adamlar direkt getiriyorlar yani suyu böyle koca şişeyle. Mekan böyle arkadaşlar, çok tatlı. Zaten dün de gelmiştik dediğim gibi, böyle şapkalardan avizeler yapmışlar. Direkt böyle denizin dibinde çok tatlı bir yer. Görüyorsunuz Yorga abiye yorulmuş, lokmasını yemiş, suyunu içiyor. Geldi bizim lokmalar. Böyle 8 tane geliyor. Porsiyon bu şekilde. 2,5 euro. Yanında da böyle koca şişe su geliyor.
Güzel. Çıtır çıtır. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır.
Bakalım içine. Ben yarım saattir konuşuyorum ama kayıt tuşuna basmamışız arkadaşlar. Bayağı şeyleri anlattım. Aynı şeyleri bir daha nasıl anlatacağım bilmiyorum. Güzel, çok hafif, tarçın tadı geliyor. Bizimkine benzemiyor. Yanında da çay olsa çok güzel gider dedim. Bir daha tadıyorum sizin için. Çok hafif, asla baymıyor. Şerbetli bir şey yiyor gibi değil de böyle tarçınlı çok hafif farklı bir tatlı yiyor gibi.
Yani lokma gibi değil zaten.
Yok yok, lokma gibi değil tabii, gerçekten değil.
Harbiden lokma desi.
Evet, gerçekten lokma desmiş bu.
<laughs>
İyi yiyorum valla, maşallah.
Yiyeceğim ne yapayım? Lokmalarımı mı sayıyorsun sen?
Lokmalarını sayıyorum, evet bak 1, 2, 3. Ha, bu masalar ne? Çocuklar için mi? Ay çok tatlı. Pardon, pardon. 34 numara buradan geçiyor mu acaba?
Ben bilmem.
Evet arkadaşlar, artık Türkiye'ye dönüyoruz, evimize gidiyoruz. Yoldayız. Şu an hatta sınıra yakın bir yerdeyiz. Çok ciddi bir sıra var. Zaten birçoğunuz da görmüşsünüzdür. Yunanistan'a gitmeyi düşünenler varsa zaten muhtemelen bu sınırlarla alakalı durumu duymuşsunuzdur. Biz Pazarkule'den gitmeyi tercih etmiştik. Yani Yunanistan'a gelirken Pazarkule'den gelmiştik. Şimdi giderken tekrar oraya tercih ettik. Çünkü İpsala biraz daha yoğundu. Biz 4 ay önce Yunanistan'a geldiğimiz zaman hiç böyle sınırda bekleme gibi bir şey yoktu. Yani direkt geçmiştik. Gerçekten kuyruklar çok uzun oluyor. Yani 4-5 saat bekleyenler de oluyor. Biz geldiğimiz zaman da yine 1,5 saat bir beklememiz olmuştu ama Pazarkule tarafında, ama İpsala çok çok daha yoğundu. Şu anda da yani biz internetten araştırdığımızda ve sosyal medyalarına baktığımızda bazı sayfaların birçok kişi İpsala çok yoğun. İşte 2,5 kilometre öteden bir trafik başlıyor. Araç trafiği başlıyor, yoğunluk başlıyor demişti. Biz de ondan dolayı tekrar Pazarkule'ye çevirdik aslında rotamızı. Şu anda 1,5 kilometre var sınıra ve önümüze yaklaşık bir 20-30 araç var. Böyle bekliyoruz, gidiyoruz. Videonun kapanışını da bu şekilde yapmak istedim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.